Evet sevgili öğrenciler, bugünkü dersimizde çok büyük ve çok sayılar konusunu işleyeceğim. Burada dikkat etmemiz gerekiyor. Sol yazdım ve sağ yazdım. Burada bakarsam soldaki L harfinin ok işareti yukarı doğru gidiyor. Yani ben virgülü sola doğru kaydırdıkça onun kuvvetinin artması gerektiğini anlamam gerekiyor. Virgülü sağa doğru kay- kaydırdığım zaman kuvvetin, yani onun kuvvetinin azalması gerektiğini anlıyorum. Evet, baktığımız zaman sorun bu. Burada çok büyük ve çok küçük sayılarda biz sayıları istediğimiz şekilde istediğimiz kadar sağa ve sola kaydırabiliriz. Tabii biz burada bunu yaparken yapmamız gereken olay şu. Şıkları denememiz gerekiyor. Test sorularına bakarak yapmamız gerekiyor. Evet, ben burada iki adım sağa kaydırmak istiyorum. Sağa kaydırırsam iki virgül onun kuvveti iki azalması gerekiyor. Sayımı yazarsam otuz yedi yazdım. beşin yanındaydı. yedinin yanına geldiğim zaman bir adım hareket etti. Ben bir adım daha hareket etmesi istedim. sıfır attım. Çarpı on üzeri bir cevabını bulurum. Yan tarafa geçtiğim zaman virgülüm ben şuraya gelmesini istiyorum. Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş adım gelmem gerekiyor. O zaman sıfır virgül altmış yedi yazdım. Ben beş adım sağa doğru geldiğim için virgülün onun kuvvetinin azalması gerekiyor. Onun kuvveti olmadığı için sıfır eksi beşten cevap eksi beş gelir. Evet, şuraya geldiğim zaman virgülün ben şuraya gelmesini istiyorum. yüz otuz sekiz virgül dokuz oldu. Saydığım zaman bir, iki, üç adım sola geldim. Sola geldiğim zaman kuvvetin üç artması gerekiyor. Kuvvetim on üzeri eksi üçtü. Çarpı on üzeri sıfır yazsak da olur, yazmasak da olur. E şurada sayımın ben sekiz olmasını istiyorum. O zaman sekiz çarpı diyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Kuvvetim sıfırdı. beş adım sağa doğru geldiğim için kuvvetim azalması gerekiyor. Eksi beş diyebilirim. E, şu soruma bak geldiğim zaman virgülüm ben en sona gelmesini istiyorum. elli üç, sekiz, sıfır, yedi çarpı kuvvetim olmadığı için on üzeri sıfır diyorum. Baktığım zaman bir, iki, üç adım sağa geldiğim için kuvvetin üç art, üç azalması gerekiyor. on üzeri eksi üç cevabını bulurum. Evet, buraya baktığım zaman kuvvetimin bir, iki adım gelmesini istiyorum ben. Yani sayım beş yüz virgül dört olmasını istiyorum. iki adım sağa geldiğim için kuvvetim iki azalması gerekiyor. on üzeri eksi beş cevabını bulurum. Bu tarz sorularda size zaten eşitliği verir. Doğru yanlış olduğunu sorar. O şekilde yapabilirsin. Veya bir tane sayı verir. Aşağıdaki hangisi buna eşit değildir diye sorduğu zaman şıkları tek tek denemek zorunda kalırsın. Çok büyük ve çok küçük sayılarda virgül istediğimiz yere hareket ettirebiliriz. Test sorununda şıklara göre hareket ederiz. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.